Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dila, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber hem Silikon Vadisi'ne gezeceğiz hem de Silikon Vadisi'nde çalışan çok başarılı bir Türk mühendisi olan Kerem Şahin'in bir nevi bir söyleşi yapacağız. Ben şu an San Francisco'dayım. Önce belki vlogumu yayınlamışım ya da Stanford vlogumu bilmiyorum. Ama bugün için çok heyecanlıyım. Kerem Bey'e ve eşine tekrardan buradan çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdikleri için. Kerem Bey'in eşi de aynı zamanda bir mühendis ve kendisi de Meta'da çalışıyor. O yüzden karı koca bence bir idoller <laughs> Türkiye için kesinlikle. İkisi de ODTÜ mezunu. O yüzden bugün bu konular aslında hepsine değineceğiz. Hani Türkiye'den mezun olmuş biri olarak Amerika'da çalışmak nasıl, genel olarak Silikon Vadisi ortamı nasıl ve daha birçok farklı soruya cevap bulacağız. İsterseniz yavaştan Meta'nın kampüsüne doğru geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dila, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber videonun başında da bahsettiğim gibi Silikon Vadisi'nde çalışan ve ODTÜ mezunu olan bir Türk mühendisle beraberiz. Kerem Bey, hoş geldiniz. <laughs> Size birkaç tane sorumuz olacak şimdi sosyal medyadan çıkan. İsterseniz onları sorarak başlayabilirim. Hatta isterseniz mikrofonu direkt size vereyim cevaplayabilmeniz için.
Birincisi, Silikon Vadisi'nde çalışmaya nasıl başladınız ve bu süreçte karşılaştığınız en büyük zorluklar neler oldu?
Silikon Vadisi'nde çalışmaya 2015 yılında başladım. Yaklaşık 9 sene kadar önce. Nasıl başladım? Türkiye'de yaşıyordum. 2009 yılında ODTÜ'den elektrik elektronik mühendisliğinden mezun olduktan sonra bir 6 sene kadar bir Aselsan'da çalışma tecrübem oldu. Sonrasında Amerika'da bir iş buldum. Maxim Integrated isimli bir yarı iletken ürünler üreten bir firmada. Orada iş buldum. Ve 2015 Eylül'ü sanırım. 2015 Eylül'ünde gelip burada Silikon Vadisi'nde çalışmaya başladım.
Çok güzel. İkinci soru için de teşekkür ederim. Peki aslında dediğinize biraz bağlanıyor. Teknoloji sektöründe sizce Türk mühendislerin ve girişimcilerin karşılaştığı en önemli fırsatlar ve zorluklar neler? Özellikle Silikon Vadisi'ne baktığımızda bir mühendis olarak ne düşünüyorsunuz?
Ya Türk mühendislerin zorlandığı sadece Silikon Vadisi için özelinde mi soruyorsunuz?
Genel de olabilir. Yani Amerika içinden genel gördüğünüz kadarıyla.
Ya benim gördüğüm kadarıyla yani Türk mühendislere özel bir zorluk olduğunu düşünmüyorum. Yani hani en azından şöyle söyleyeyim. Teknik anlamda diğer ülkelerin mühendisleriyle ya burada Silikon Vadisi'ne baktığımız zaman zaten genelde etrafınızda Amerikan mühendis bulma şansınız çok fazla yok. Şurada etrafına bakarsan sen de göreceksin. Çoğunlukla yani mühendis topluluğunun çoğunluğu yani Hindistan ve Çin ağırlıklı Asya diyelim.
Hı hı. Ağırlıklı şu an.
Yani sadece Çin demeyelim. Baktığın zaman hani ben Türk mühendislerinin bir kalite farkı olduğunu düşünmüyorum. Yani hani Türk mühendisleri de gayet iyi bir kalibrede, iyi bir eğitim almış bir şekilde geliyor Amerika'da. Ama hani mesela bir sıkıntı şey olabilir diye düşünüyorum. Dil bariyeri bir gerçek.
Hı hı.
Ama bu mesela sadece Türk mühendislerine uygulanabilir bir şey de değil. Yani Türk mühendisleri için bir zorluk değil. Mesela Hintli mühendisler için hani biraz daha şey olabilir. Çünkü onlar da ikinci bir ana dil İngilizce, biraz daha İngilizce konuşup geliyorlar.
Evet.
Ama buraya ilk geldiğinizde dil bariyeri gerçekten hem sosyal anlamda hem de yani iş ortamında sizi birazcık zorluyor diyebilirim.
Buna katılıyorum ben de, evet, bir üniversite öğrencisi olarak. Peki sizce çalıştığınız şirketteki... Ha, teşekkür ederim. Çalıştığınız şirketteki yani Meta'daki projelerinizden biraz bahseder misiniz? Ve Türkiye'deki mühendislik ortamı ile karşılaştırdığınızda sizce farklılıklar neler? Genel çalıştığınız proje ortamı ya da genel projeler olarak.
Şimdi bu ya evet Meta'da ben Meta'ya başlayalı yaklaşık 4 ay bile olmadı. Yani 3,5 aydır falan Meta'da çalışıyorum. Meta'da Instagram reklam takımında çalışıyorum.
Şimdi Türkiye ile karşılaştır dediğinde aslında birazcık benim tecrübem ilginç. <laughs> Çünkü çok farklı iki sektörü birbiriyle karşılaştırmam çok doğru değil. Yani az önce bahsettim. Hani ben Türkiye'de Aselsan'da çalıştım. Bir savunma sanayi şirketi. Orada çalışırken gömülü yazılım, embedded software, firmware tarzında işler yaptım. Radar, elektronik harp alanında çalıştım. Burada tabii hani iki problemi birbiriyle karşılaştırdığınız zaman hiçbir ortak yan bulamayabilirsiniz.
Çok farklı çıkıyor evet ortaya.
Çok farklı. Yani bunları şeyle karşılaştırmak belki hani bir yazılım şirketleriyle karşılaştırmak ama yazılım dediğim hani web tabanlı yazılım şirketleriyle, belki hepsi burada tarzında şirketlerle karşılaştırmak doğru olabilir. O konuda da çok fazla benim tecrübem yok. Türkiye'deki çalışma ortamı nasıl çok bilemiyorum.
Peki aslında günümüzde neredeyse herkes computer science okuyor biliyorsunuz. Ben de dahil. Sizce hangi bölümler teknoloji sektörüne girmek isteyen öğrenciler için en iyi seviyeye onları getirebilir? Ya da mesela hani illa sizce bilgisayar bilimleri okumak gerekiyor mu Silikon Vadisi'nde çalışmak için? Çok kafa salladığınız için gerildim şu an. Evet gerekiyor diyeceksiniz.
<laughs> Yok, hayır. Kesinlikle soruyu anladığımı belirtmek için kafa salladım. Şey ya, çok güzel bir soru. Ayrıca onun için de kafa salladım. Çünkü bu soru çok geliyor insanlardan. Ya ben kendi adıma konuşayım. Ben kendi adıma computer science veya bilgisayar bilimleri, bilgisayar mühendisliği diye geçiyor bazı yerlerde. ODTÜ'de de bilgisayar mühendisliği bölümün ismi. Ben buradan mezun değilim. Ben elektrik elektronik mühendisliği bölümünden mezun oldum. Ama hayatımın tamamında, yani çalışma hayatımın tamamında yazılım alanında çalıştım. Farklı seviyelerde de olsa. Hani Aselsan'da biraz daha donanıma yakın ama daha sonra Amerika'ya geldikten sonra biraz daha hani web alanında çalıştım diyebilirim. Computer science, bilgisayar mühendisliğinin avantajı var açıkçası. Yani kesinlikle ben hani yazılım yapacağım diyorsanız hani computer science'ın yani kesinlikle bir avantajı var. Ama hani bu şimdi izleyen insanları da hani düşünerek ve izleyen insanların kendileriyle de hani yani bu böyle dedi, o yüzden benim şansım yok falan kesinlikle değil. Çünkü yani ben beraber çalıştığım insanlara da bakıyorum. Çok farklı backgroundlardan, çok farklı geçmişlerden gelen insanlarla beraber çalıştım ve hani evet, yani şimdi şey olabiliyor, biraz geriden başladıkları için birazcık kendilerini kötü hissedebiliyorlar ama yani kafanıza bunu, yani çok alakasız bir bölüm okumuşsunuzdur veya hani biraz yani alakasız bir bölüm okumuşsunuzdur ve yıllarca endüstri tecrübesine o alanda sahipsinizdir. Kafanız 40 yaşında atmıştır ve ben yazılım öğreneceğim diye kafaya koymuşsunuzdur. Bu kesinlikle olabilir bir şey ve örneklerini gördüm. Yani muhasebe mezunu bir çalışma arkadaşım vardı. Mesela LinkedIn'de çalışırken muhasebe mezunu, hatta biraz çalışmış o alanda. Sonra LinkedIn'in bir programı vardı. Çok yani farklı alanlardan, geçmişlerden gelen insanlara yönelik özel bazı Headcount'lar açıyordu. Yani hani şey pozisyonlar açıyordu ve onlar için özel şeyler, fırsatlar olabiliyordu. Ve yani o tarz insanlarla da beraber çalıştım ve baktığınız zaman çok büyük bir eksiği var mı veya hani siz ondan çok iyi misiniz? Değil. Yani insan kendini geliştirdiği sürece kesinlikle ya özellikle şu günümüzde çok farklı, ya çok büyük bir önemi olduğunu düşünmüyorum.
Kendini geliştirme demeniz bence iyi oldu. Çünkü özellikle çok fazla öğrenci şeyi soruyor yani. Eğer hani okuduğunuz ülkedeki top üniversitelerde değilsiniz. Türkiye genelinde mesela ODTÜ, Boğaziçi, Amerika genelinde şimdi Stanford çok meşhur, Berkeley meşhur teknoloji alanında. Bu üniversitelerden mezun değillerse sanki hani Silikon Vadisi'ne giremezler ya da hani bu sektöre girmek için illa hani dediğiniz gibi yani bilgisayar mühendisliği okumak zorunlu mu gibi düşünceleri oluyor insanların. Sizce insanlar kendilerini nasıl geliştirebilirler programlar olarak ya da genel bu şirketlerle ilgili?
Şimdi yani o sorunun ilk kısmına baktığım zaman hani şey bir iyi bir üniversiteden mezun olmanın kesinlikle bir avantajı var. Hani şey yapmayalım. Hani lafı evirip çevirmeye de gerek yok.
Evet, lafı geri çevirmeye gerek yok.
Kesinlikle bir avantajı var. Çünkü bir çalışma hayatına başladığınız zaman ya bir okuldan mezun oluyorsun mesela, sen hani Johns Hopkins'ten mezun oldun ve hiçbir çalışma tecrüben olmadan şirketlere başvurduğunda, staj için olabilir, şirketlere başvurduğunda yani bir şeylere bakmak zorunda insanlar hani tercih ederken ve ya üniversitenin faydası illaki oluyor. Computer Science iyi bir üniversite. Bunların yok diyemem. Kesinlikle faydaları var. Kendini geliştirmek, şunu diyorum işte bu örneği de özellikle o yüzden verdim. Muhasebe alanındaki arkadaşımın hani gelip hani böyle top Silikon Vadisi şirketlerinde çalışabildiğini, yani fırsat her yerde var. Siz kolladıktan sonra bir şekilde yani üniversite faktörü olmadan da şey yapabilirsiniz. Kendinize farklı alanlar açabilirsiniz. Yani yazılım alanından nasıl örnekler verebilirim? Yani gerçekten bu alana ilginiz varsa hani örnek birkaç proje yapıp atıyorum GitHub'a koyabilirsiniz. Veya çok ünlü açık kaynak kodlu projeler var. Onlara birazcık katkı sağlayabilirsiniz. Yani başka tecrübeler de olabilir. Ya bunları gösterdiğiniz sürece bunlar da hani en az üniversite kadar değerli. Ayrıca şey de var. Ya üniversitenin önemi, seninle de konuşuyorduk az önce.
Evet.
Üniversitenin önemi aslında şey, ilk böyle başlarken öne çıkıyor gerçekten. Hani bir bakıyorsunuz böyle hiç daha önce duymadığım bir üniversite versus hani şey MIT dediğinizde kesinlikle bir yani bu pozitif ön yargı ister istemez oluyor ama bu gittikçe mesela yani hani kariyerinizde ilerledikçe bunun önemi bence giderek azalıyor.
Evet. <laughs> Ay, evet.
Yani bir 10 aynen öyle.
Yaptığınız işin niteliği aslında değil mi yani?
Aslında hani hangi şirketlerde çalıştığınız, hangi işleri başardığınız, Gibi şeyler. Çünkü yani CV'nize, özgeçmişinize de onları yazmaya başlıyorsunuz. Ben mesela hani şu anki CV'me bakıyorum veya bundan 10 sene önceki CV'me baktığımda hani üniversite için koyduğum alan gitgide azalıyor. Yani artık böyle bir satıra iki satıra falan düşmeye başlıyor. Çünkü artık hani 15 sene önceki ben değilim yani. Zaten artık çok farklı şeyler yaptım ve güncel tecrübelerim çok daha farklı.
Hı hı. Ya bunun yanı sıra aynı zamanda aslında önceden de sizinle konuştuğumuz yapay zeka günümüzde özellikle ChatGPT hani gelmekte olan Sora ile oldukça gündemde. Hani sizce gelecekte yazılımcıların işi tehlikeye girecek mi? Bunu şu yüzden de aslında merak ediyoruz. Hani sizin üniversitede şu an mesela hani teknolojiyle ilgilenen, özellikle kodlamayla ilgilenen öğrencilere verebileceğiniz hani bir tavsiye var mı? Hani ileride yapay zeka ile ilgili hani nasıl gelişmeler olabilir ya da bununla ilgili ne yapılabilir gibi.
Yani ileride yapay zeka ile ilgili ne gibi gelişmeler olabilir? O kadar vizyoner olsam.
İşsiz kalacak mıyız?
<laughs> Yani yok, aslında demeye çalıştığım şey hani şu an gerçekten gelişmenin hızı, yapay zeka alanında gelişmelerin hızı çok korkutucu. Korkutucu derken yani hani şey korkutucu bir hız yani çok çok hızlı.
Hı hı.
Bir sene ilk OpenAI ilk ChatGPT'yi duyurduğunda yani 1,5 sene değil mi? Hani yaklaşık bir, bir buçuk sene falan önce duyurdu.
Evet.
Ve şu an geldiğimiz noktada hani böyle Sora'yla şey yapabiliyor. Böyle kısa bir dakikalık, 2 dakikalık falan böyle videolar generate edebiliyor gerçeksi.
O animasyonlar.
Gerçekten şey hızı yani teknolojinin gelişme hızı AI alanında, yapay zeka alanında çok hızlı.
Hı hı.
Ya bunun yazılımcıların işini tehdit ettiği ben çok gerçekçi bulmuyorum.
Hı hı.
Ya senle de hani bunu konuşmuştuk.
Evet.
Bir geçenlerde şey vardı. Nvidia CEO'sunun bir açıklaması falan vardı. Artık böyle daha temel bilimlere yönelin. Artık yazılıma ihtiyacı yani yazılımcı ihtiyacı azalacak. Çünkü ya onun şeyi aslında mantığı şuradan geliyor. Onun konuşmasında söylediği şu vardı. Yani bir programlama dili, bilgisayar senin konuştuğun dili anlayamıyor ya.
Hı hı.
O yüzden bir programcı veya yazılım geliştirme ihtiyacı var.
Evet.
Bir ortak bir dil konuşmaya başlıyorsunuz bilgisayarla ve anca o şekilde bilgisayara istediğin işi yaptırabiliyorsun.
Hı hı.
Artık bilgisayarla iletişimin o kadar iyi bir seviyeye geliyor ki artık sen konuşma dilinde bilgisayar senin komutlarını anlayabilecek. O yüzden yazılım yazmaya ihtiyaç kalmayacak gibi bir mantaliteden geçtikten sonra böyle bir yorum yapıyor ama bana çok gerçekçi gelmiyor açıkçası. Yani bu gelişmelerin tamamı aslında iyi yazılımcılar.
Hı hı.
Hani böyle iyi AI mühendisleri, iyi yapay zeka. Hani baktığınız zaman geçmişine onların hepsi hani böyle computer science, mühendislik geçmişi olan insanlar, belki istatistik geçmişi olan insanlar. Bunların hepsini başaran insanlar aslında yani o teknolojileri geliştiren insanlar mühendis.
Hı hı.
Yani bu şey Ya yani bu insanları veya yani bu teknoloji üreten insanları bitirebileceğini zannetmiyorum ben.
Hı hı.
Sadece şey olabilir. Bunu iyi bir tool olarak mühendisler hayatlarına entegre edebilirler, çalışma alanlarına entegre edebilirler. Daha önce manual yaptıkları, yani hani atıyorum ya çok böyle basit işleri veya repetitive böyle hani şey insanların sevmeyerek de yaptığı bir nebze işleri aslında çok daha fazla kolaylaştıracak ve gelişim hızı çok daha fazla artacak.
Hı hı.
Yani ben tam tersine çok pozitif bir anlamda yazılım dünyasını hızlandıracağını düşünüyorum. Başka meslek gruplarını tehdit ediyor. O apayrı bir konu.
<laughs>
Bence tehdit ediyor ama yazılımı çok tehdit etmiyor. Bunun neresinde yer alacağım derseniz ben mesela hani kendi adıma yapay zeka AI alanında çalışmıyorum.
Hı hı.
Ya bu alanda çalışıp bu teknolojileri geliştireyim diyebilirsiniz. İşin bu tarafında yer alabilirsiniz ki bence çok daha değerli.
Evet.
Yani şu an hani piyasaya falan bak, ya bakıyorsan bilmiyorum. Baktığında da göreceksin bu alanlardaki ihtiyaç inanılmaz fazla. Ve bu alanlarda çalışan mühendisler çok değerli ve çok ciddi paralar da kazanıyorlar.
Evet.
Bunun tabii yazılımın tek şeyi kısmı AI alanı değil. Benim çalıştığım alan hani AI değil ama ben de yazılım yapıyorum. Ama bu gelişen teknolojileri hayatıma entegre edip daha yani verimliliğimi artırmaya çalışıyorum diyelim. Bu alanda da kalabilirsiniz.
Hı hı. Evet. Yani hani bunu zaten sizin öncesinde de konuşmuştuk biz ama bence çok güzel açıkladınız tekrardan. Benim aslında en son ve en aslında merak ettiğim sorulardan bir tanesi de şu. Ben bu kanalda çoğunlukla yurtdışı eğitim içerikleri üretmeye çalışıyorum ve şeyi çok merak ediyorum. Siz hani Türkiye'deki en iyi üniversitelerden birinde mezun olup hani burada şu an çalışıyorsunuz. Sizce peki mesela şu an Türkiye'de çok büyük bir özellikle Avrupa'ya ve Amerika'ya yönelik bir eğitim için gitme isteği var. Sizce mesela Türkiye'de lisans okuyup Amerika'ya gitmek mi yoksa mesela ya da hani İtalya'da ya da Amerika'da okuyup ya da yüksek lisans için buraya gelip sonrasında çalışmak mı daha kolay oluyor? Sizce hani nasıl planlayabilirler kariyer hedeflerini? Hani daha eğitim odaklı başlayıp sonra iş hayatına mı atılmalı yoksa lisans boyunca mesela çalışıp staj yapıp sonrasında direkt iş hayatına mı atılmalı? Gibi nasıl olabilir sizce?
Ya bu güzel bir soru ama bence biraz ya kişiye bağlı, biraz kişisel bir soru.
Kişiye bağlı. Evet.
Yani neyden zevk aldığınızla alakalı birazcık. Ya insan bazı şeyleri denemeden de bilemiyor açıkçası.
Evet.
Ya ben mesela Türkiye'de çalışırken, ya mezun olduktan sonra 6 sene kadar filan Aselsan'da çalıştım.
Hı hı.
Paralelden hani Aselsan'ın tabii öyle güzel bir fırsatı vardı. Yani akademik anlamda da ilerlemenize fırsat sağlıyordu. Yani yüksek lisans da yaptım ben.
Hı hı.
Yine ODTÜ'de aynı bölümde. Ya PhD, doktora filan istesem onları da aslında yapabilecektim.
Hı hı.
Birazcık böyle akademik hayatı tecrübe etme, tatma şansım oldu diyeyim. Hani şeyde yüksek lisansı yaparken. Ama ya çok keyif almadığımı fark ettim işin açıkçası. Yani hani bu gerçekten kişisel bir şey. Bu alanda ilerleme şeyiniz varsa, hayaliniz varsa, yani araştırma, geliştirme gibi işler hoşunuza gidiyorsa, yani şey yapabilirsiniz. O alanda çalışan insanların bir günü nasıl geçiyor mesela onlara bakabilirsiniz. Araştırma geliştirme yapan, yani o kariyerden devam ettiğinizde işte bir üniversitede profesör, akademisyen olarak başlıyorsunuz. İşin diğer boyutu endüstride çalışmak. Endüstride çalışmak bana daha şey geliyor, daha tatlı geliyor diyeyim. Akademik maddi avantajları daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama ayrıca şey de var. Yani bir ürün geliştirme keyfi de var diyeyim. Şeyde üniversitede bir üründen ziyade daha böyle bir araştırma projesi, belki ürüne yıllar sonra dönüşecek bir şeye katkı sağlıyorsunuz ama böyle çok daha ne diyeyim, çok daha böyle o anda hot olan bir alanda, o anda çok sıcak olan bir alanda çalışabiliyorsunuz.
Hı hı. Yükselişte olan, evet, o sırada.
Endüstride bu her zaman mümkün olmayabiliyor tabii.
Hı hı.
Hani şey bir anda böyle hani şey insanların, user'ların, kullanıcıların istediği bir alana veya şirkete para kazandıracak bir alana. O yani o anda sıcak olan ne varsa o alanda değil de biraz daha farklı alanlara çalışmanız gerekebiliyor. Ama ya en nihayetinde birazcık kişisel tercih. Bence doğru ya da yanlış yok. İkisi de doğru olabilir. İnsan ne istediğine karar verdikten sonra ona göre adım atabilir yani.
Peki son olarak benim ve aslında birçok insanın da merak ettiği hatta belki kendi önümüzde sizin de baktığınız bir soruyla bitirelim isterseniz. Sizce teknoloji sektörüne girmek isteyen ve özellikle yani yazılım deminden konuştuğumuz gibi şu an çok revaçta. Hangi dil ya da en azından hangi programlarla sizce başlaması? Çünkü bunu biliyorsunuz zaten herkes Java diyor, Python diyor, yapmak istediğim projeye göre değişir diyor. Siz mesela hani kendi deneyiminiz nasıldı hani bu girişte? Üniversiteden hani elektronik okudunuz ama mesela nasıl geçti hani sizin için bu süreç?
Ya dil konusu gerçekten çok hani <laughs> konuşulan bir konu ama gerçekten şey değil. Yani en önemsiz konulardan biri olduğunu söyleyebilirim. Ben hani programlama dili seçiminin açıkçası şey alanında, yazılım alanında, yazılım geliştiriciliği alanında. Ya şey olabilir, yani önemsiz demek belki birazcık haksızlık da olabilir. Yani tavsiye niteliğinde şöyle. Ya en nihayetinde ya ben kendimden örnek vereyim. Şöyle, gömülü yazılım alanında çalışırken, yani Aselsan'da çalışırken mesela kullandığım dillere baktığımda hani C ve biraz Java dillerini kullandım. Daha sonra buraya geldiğimde, Amerika'ya geldiğimde ilk çalıştığımda assembly kodu bile yazdım. Yani hani şey gömülü yazılım alanında assembly kodu da yazdım. Daha sonra web alanına kaydığımda tekrar Java'dan devam ettim. Python kullandım. Meta'ya 3,5-4 ay önce başladım.
PHP mesela Meta'da bir sürü, yani kodun büyük kısmı PHP ile yazılmış. Kendi dilleri aslında. Kendi bir internal geliştirilmiş Hack diye bir dil var. Aslında PHP'nin bir diyalekti gibi. Çoğunlukla o kullanılıyor. Başka dillerde kullanılıyor ama yani Hack'i veya PHP'yi hayatımda hiç kullanmadım. <laughs> Açıkçası bu limitliyor mu? Tabii bu senin hani bir ürüne ne kadar katkı sağlayabileceğini limitliyor mu? Evet, belki limitliyor. Ama ne kadar limitliyor? Belki bir hafta, 2 hafta limitliyor. Hani bu şey değil. Yani öğrendiğiniz aslında bir yazılım geliştirme sürecini öğreniyorsunuz. İlk başlayan insanlara ne tavsiye edersin dersen de ya benim gördüğüm kadarıyla ya çok kolay öğrenilebilir bir dille başlayıp o hani süreci ne kadar minimize ederseniz hani bir şey, bir ürün geliştirme, bir çok basit bir proje yapma, hani bu süreçler nasıl gelişiyor, bunun tadını alma, birazcık elini kirletme şeklinde bakarsanız Python çok hani çok kolay bir dil. Yani bir sürü şeyi, bir sürü yani düşük seviye, low level programming konseptlerini abstract edebildiği için, yani bunları çok şey yapabildiği için, gizleyebildiği için aslında çok az şey düşünmeniz gerekiyor ve onları alt taraftaki detaylı kısımları, yani depth, yani derinlik dediğimiz kısımları da zamanla aslında birazcık oturtmanıza olanak sağlıyor. Yani C gibi diller mesela biraz daha böyle düşük seviye kaldığı için hani böyle işin detaylarını anlayana kadar bayağı bir şey anlamanız gerekiyor filan yani.
Peki biz Java'cılar için, biz Java dersi alanlar için.
Java ya bence çok güzel bir dil. Ben yani en uzun süre kullandığım dillerden biri.
Çok teşekkür
LinkedIn bir Java shop diyebilirim yani. Hani yani kodun büyük bir kısmı Java. Ya en azından hani backend servislerinin %90'ı, belki daha fazlası Java ile yazılmış.
ederim.
Java çok güzel bir dil. Ben kodlamaktan keyif aldığım bir dil. Ama yani dediğim gibi hani şey değil. Yani programlama dilinin önemi belki ilk programlamayı öğrendiğinizde, işe ilk girdiğinizde ya o sıralarda hızlı bir giriş yapmanız için belki önemli olabilir. Ama sonrasında gerçekten adaptif olabilme, bir şeyleri hızlı öğrenebilme becerileri çok daha önemli. Bir programlama dilini öğrendikten sonra, ya atıyorum Java'yı öğrendikten sonra sen bir yerde staja başladın veya işe başladın. Aa, burada Python yazılmıyormuş. O ben çok geride kaldım. Çok zaman kaybı değil. Öyle öyle değil yani. Kimse sana hadi tamam otur 3 ay Python öğren <laughs> demeyecek yani. Python'ı zaten bir iki haftada öğrenip yani contribute etmeni bekleyecekler senden. Çünkü oradaki değer aslında yani o dili bilmekten ziyade hani o dediğim gibi ürün geliştirmek, bir şey yapabilmek, yani bir problem olduğunda çözebiliyor olmak, daha üst seviye yazılım konseptlerine hakim olabilmek diyeyim.
Anladım.
Ya çok teşekkür ederim. Ben hiç bu açıdan bakmamıştım dürüst olmak gerekirse. Bize hep çünkü hani şey hani işte okula başlayınca mesela lisede de öyleydi. Hani mesela şu an Python öğreniyoruz. Hani bundan devam edeceğiz. Hani kimse bunun nerede kullanacağını ya da nasıl kullanacağını öğrenmiyordu. Sadece hani aslında bir hani formül ezberlemek gibi de hep ezber üzerine kuruluydu. Yazılımda bence böyle öğrenmek için çok ideal değil. Tabii hani siz belki daha hani kendi deneyiminiz farklıdır bilmiyorum. Ama benim sorularım bu şekildeydi. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kerem Bey'den çok teşekkür ederim. Bütün kampüsü bize gösterdi. Bazı yerlerde çekim yapamadık. Kusura bakmayın çünkü insanlar çalışıyordu. Onları rahatsız etmek istemedik. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Son eklemek istediğiniz bir şey varsa belki onu alabiliriz.
Ben teşekkür
Hani genel sektörle ilgili ya da kendinizle ilgili. <laughs>
Ya yani çok fazla eklemek istediğim bir şey yok. Yani bu videonun tabii yani izleyicilere düzgün bir şekilde ulaşması lazım. Yani demek istediğim hani belki ya bu videoyla aslında birazcık amacım insanlar bir bakıp şey yapabilir. Yani bir Türk'ün yani neleri başarabileceğini görebilir. Ama bunu şey için söylemiyorum.
As bayraklarım, gurur.
<laughs> Çok daha iyi yerlerde Türkler var zaten ama hani böyle
Meta'dayız efendim. Daha iyisi yani. Bence gayet iyi bir yerdeyiz şu an.
yok yani kesinlikle hani şey değil. Bu birazcık ben de yapabilirim hissi katabiliyorsa ne mutlu. Ama yani herkesin background'ı, geçmişi farklı.
Biz hemşeriyiz bu arada arkadaşlar.
Ha, evet.
Çatalzeytinli Kerem Bey. Kastamonular olarak Meta'dayız şu an.
Güzel bir detay. Evet gerçekten. Kastamonu, iki Kastamonu birbirini Amerika'da buldu.
Evet, bir Kastamonu bir Amerika.
<laughs> Bu kadar.
Evet, çok teşekkür ederiz tekrardan. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Merhabalar. Şimdi ben yurda döndüm San Francisco'dan ve bu video için bir kapanış çekmek istedim aslında. Kerem abiye tekrardan buradan çok teşekkür ederim. Kendisi inanılmaz tatlıydı. Bana kampüsü gezdirdi. Hani görebileceğiniz üzere çok güzel bir söyleşi de yaptık beraber ve aynı zamanda üstümdeki Meta tişörtünü ve şu an çay içiyorum bundan ama bana bir Facebook bardağı hediye etti. Ya ciddi anlamda çok güzel bir deneyim oldu benim için. Çünkü ben de hani birçok öğrenci gibi Silikon Vadisi'ni çok merak ediyordum. Ve hani Meta gibi kendi alanında inanılmaz büyük olan bir şirketin kampüsünü görebilmek benim için cidden çok güzeldi. Ki birçok farklı kampüs var aslında. Mesela bizim gittiğimiz kampüs aslında Kerem Bey'in çalıştığı ana kampüs değilmiş sanırsam. Kampüslerden bir tanesiymiş etraftaki. Kesinlikle çok inanılmaz bir ortamdı ve hani çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Videonun başında da belirttiğim gibi maalesef ki ofislerin içini çekmek belli bir izin alarak yapılabiliyordu. Ama bunun da yaklaşık bir ay öncesinden yapılması gerekiyormuş. O yüzden içeri çekemedik insanları rahatsız etmemek için ve buna izin olmadığı için. O yüzden olabildiğince dış kısımları çekmeye çalıştım. Kerem abi bana zaten kampüsü olabildiğince gezdirmeye çalıştı. Gördüğüm yerlerde de izin olan yerleri çekmeye çalıştım. O yüzden başlangıçta birazcık çok belgesel tarzından ziyade biraz hani müzikle beraber vlog tarzı gibi oldu. Hani belli yerleri gösterebildiğim. Benim için videonun en favori kısmı tabii ki de ama söyleşi kısmı oldu. Çünkü benim cidden çok merak ettiğim çok fazla soru vardı. Özellikle bir CS öğrencisi olarak hani ChatGPT <laughs> işimi alacak mı sorusunu çok merak ediyordum. Bana zaten hani bu soru Instagram'dan da çok fazla geliyordu. O yüzden Kerem abinin bunu cevaplaması da beni çok mutlu etti. Kısaca böyle olan sorularınızı lütfen aşağıya yazın. Bu sayede hani başta da dediğim gibi Kerem abiyle ben bunları paylaşabileyim. O da size güzel bir cevap verebilir ve ben de onu size iletirim.
Videom kısaca bu şekildeydi. Tekrardan Kerem Bey bana vakit ayırdığı için çok teşekkür ediyorum. Dilerim ki kendisi bir gün Washington'a ya da belki New York'a gelir ve biz tekrar buluşabiliriz ya da belki ben bu sefer San Francisco'ya gelirim tekrar. Bilemiyorum. Gelecekteki videolarım için lütfen takipte kalın. Video öneriniz varsa lütfen onu da aşağıya yazmayı unutmayın. Çünkü ben de bazen video konusunda birazcık hani zorluk çekiyorum. Hani ne çeksem, bir ara fazla mı acaba burslara ağırlık veriyorum diye düşündüm. Sonrasında hani acaba hani kampüs vloglarım mı çok fazla oldu diye düşündüm. Biraz kafam karışıyor. İstediğiniz bir içerik olursa lütfen aşağıda belirtin. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.